Peygamber Efendimiz der ki: Eğer Allah insanın insana secde etmesini emredecek olsaydı, kadının kocasına secde etmesini emrederdi. Gerçekten öyle mi söylemiş anne? Evet güzel kızım, bu peygamberimizin hadisi. Onu sorgulayamayız. Bunu her erkek hak eder mi anne? Acaba kaderim kimin kaderiyle örtüşecek? Bunu kim hak edecek? Babanızı arayıp sorun. Hadi. Biz de saygın bir aileyiz unutmayın. Blöf yaptığımızı mı sanıyorsunuz? Hem de böyle özel bir günde. Böyle mübarek bir günde yani. Ne söylediklerin ne de kötü emellerin beni ilgilendiriyor. Hadi yürü. Anne bu olmaz öyle değil mi? Ayat susar mısın lütfen? Ama bu çok demode bir şey anne. Senin kızın olduğunda ona istediğini takarsın tatlım. <laughs> Ama benim kızım benim istediğim şeyi takacak. Bu odadan çıktıktan sonra bir daha bu fırsatı bulamayabilirim güzel kızım. Bugün ablam harika bir hayata adım atacak. Burada ne işin var senin? Seni Bangkok'a gönderdim. Neden döndün? Delirdin mi sen? Neden? Neden gitmedin? Babanla konuşup onu ikna etmiştim. Benim isteklerimin senin için hiç mi değeri yok oğlum? Anne, ne oldu? Neden böyle öfkelisin? Bu saçmalıklardan uzak kalmanı istiyorum Zeyn. Anlamıyor musun beni? Lütfen git buradan oğlum. Anne. Anne içeride neler oldu? Bunlar yalan mı yani Osman Bey? Ha? Buraya bir kızı evlendirmeye geldim. Ama beni onun gerçek yüzünü göstermeye zorluyorsunuz siz. <laughs> Müstakbel gelin ve herkesin içinde aşağılıyorsunuz. Bunun nedeni ne? Tek nedeni oğlunun Bombay'den geliyor olması mı? Tek neden bu mu? Yani sizce Bhopal'li olanlar saygıyı hak eden insanlar değil mi? Baykan. Laflarına dikkat et. Zeyn sadece oğlum değil, benim onurumdur. Çok üzgünüm Osman Bey. O sizin oğlunuz olabilir. Tabii onurunuz da. Ama kabul etmeniz gereken bir şey var. Bütün bunlara sizin oğlunuz neden oldu? Buna hiç şaşırmadım. Bunlar para göz insanlar. Tabii düğünden önce ücreti artırdılar. He. Bunu tahmin etmeliydim. Böyle küçük yerlerde bu tarz şeyler olur. Son derece normal. Ama endişelenme. Baban her şeyi yoluna koyacaktır oğlum. Nasıl endişelenmem anne? Alya bu insanlarla mı yaşayacak? Bunu yapmaya mecbur muyuz? Bugün böyle yapan yarın kim bilir neler yapar öyle değil mi? Zeyn bunun kararını şu anda veremeyiz. Olacakları olsun bırak. Sonrasına bakarız. Sen neden geri döndün? bir şey kaderimize yazıldıysa... ...önünde sonunda onu yaşarız kızım. Hiçbir şey buna engel olamaz. Ne olursa olsun gerçekleşir. Söyle hadi. Aliya nasıl Alya nasıl Suudi Dişan'la bir araya geldi dersin? Anne, aslına bakarsan hiç de fena durmadı değil mi? <laughs> Şabana hayatım, dinle. Maşallah, maşallah. Hala git söyle, herkes hazırlıklı olsun. Çünkü bugün gelin etrafı ışıl ışıl aydınlatacak. <laughs> Biraz benimle gelir misin canım? Tabi. Ne oldu hayatım? Dur söyleyeceğim, bekle. Arabanın anahtarını vermeye gittiğimde Mirza Bey birdenbire bayıldı. Hastaneye götürdüm tabii. Ve sonra da uçağı kaçırdım. Rizvan nerede? Rizvan da uçağı kaçırdı ama o hala havaalanında anne. Hadi acele et. Belki yetişebilirsin. Tek uçak değildir ya. Hemen gitmen gerek. Taksi! Direkt uçuş bulamazsan Derya üzerinden gidersin. Hadi hemen git. Alya, burada ne arıyorsun? Bu doğru değil. Ayat, onu odasına götür lütfen. Sen gelinsin sevgili kızım. Duanı açmaman gerekir. Hayır anne. Duamı açmasaydım... Hakikati göremeyecektim. Hakkımda ne konuşuyordunuz? Zeyn'den mi bahsediyordunuz? Onlara gösterdiğin kanıt nedir? Zeyn'le aranızda bir şey yoksa eğer... ...bunu nasıl açıklarsın? Dilşan. Sen her şeyi çok yanlış anlamışsın. Allah aşkına lütfen itimat et bana. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Allah aşkına böyle şeyler söyleme. Biz bugün evleniyoruz. Aa, Evleniyoruz demek. O zaman düşünseydin bunları. Bütün bunlar olurken. Bugün her şeyi ortaya döktük ve nikahımız yeni mi aklına geldi? Hayır Dilşah. Bu fotoğraf gerçek gibi gelebilir sana. Ama yemin ederim hakikati yansıtmıyor. Zeyn'le aramızda hiçbir şey yok. Böyle bir şey olamaz zaten. Lütfen Dilşan, güven bana. Sana güvenmek mi? <laughs> Tanık olduklarınızdan sonra siz güvenir miydiniz? Anne sana tekrar söylüyorum ben. Dinle beni Zeyn. Sana içeride ihtiyaçları yok. Bu büyüklerin meselesi ve onlar hallediyorum. Ama anne ben bunu... Zeyn, sana daha önce de söyledim. Tekrar söylüyorum. Bu hayatta ne zaman sözümü dinlemediysen başın derde girmiştir. <laughs> Git şimdi. saatime bakmasana şoför git artık buradan uçağını kaçıracak Sen kimsin ki düğünü bitireceksin Bunu ben yapıyorum. Hem de şimdi. Bu evlilik değil. Bir iş anlaşması ve ben de bu birleşmeyi reddediyorum. Bıktım artık. <laughs> İçerideler Evet kız kardeşim ve eniştem. Para için herkesin önünde onurlarını ayaklar altına almakla meşguller. Bunu onlara defalarca söyledim ben. Para talep etmek yanlış olur. Bunu sakın yapmayın dedim. Onlara kültürlü bir aile kız aramalarını söylemiştim. Aile iyiyse oğlumuzu evlendirin dedim. Evet ben de bu işten sıkıldım artık. Yeğenim de açgözlü biri çıktı zaten. Evet öyle o zengin çocuğun ailesi kurtardı onu. Çocuk da ortalarda yok. Annesi Bangkok'a gittiğini söyledi. dur bekle bir dakika. Tamam dur burada dur. Bir yere gitme geç kalmam. Sevdiğim kızı içerdi. Onu alıp hemen döneceğim. Sakın bir yere kaybolma tamam mı? bir hadiseye tanık olmak üzereyim. Sen buna suçüstü yakalamak da diyebilirsin. Seni sonra ararım. Kapıdan girersen bu annemi kızdırır. Sözde Bangkok'a gitmişti. Şimdi nereye gidiyor? Sanırım bu Alyan'ın odası. Oraya tırmanıp girebilirim, kimsenin bir şeyden haberi olmaz. Allah'a şükürler olsun. Ben de herkese ulu orta rezil olduğumuzu düşünüyordum. Ama bu yaptığında her şeyi terse çevirmiş oldun. Çok büyük bir hata yaptın. Onları aşağılamak eğlence olacak artık.